Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz öğretici metinler. Öğretici metinlerde bilmeniz gereken en ilk şey açık, anlaşılır ve sade bir dille yazıldıkları. Ele alındığı konular ise günlük yaşantılar, tarihi olaylar, bilimsel gerçekler diyebiliriz. Demek ki öğretici metinlerde neymiş? Konu sınırlaması yokmuş. Her türlü konuyla alakalı yazılabilirmiş. Yazılma amaçları bilgi ve haber vermek, ikna etmek, kanıları değiştirmek. Kanı ne demek? Öne sürülen düşünce demek. Demek öne sürülen düşünceleri değiştirmek ve tanıtmaktır. Şimdi öğretici metinler dörde ayrılıyor arkadaşlar. Bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metinler, kişisel hayatı konu alan metinler ve sözlü anlatım türleri diye. Sınavda genellikle bilimsel metinlerin ne olduğunu, kaça ayrıldığını falan sormazlar. Ama siz yine de öğretici metinlerin dörde ayrıldığını ve bunların bir başlığında bilimsel metinler olduğunu bilin. Diğer bir başlığımız gazete, gazete çevresinde gelişen metinler. Gazete çevresinde gelişen metinler makale, fıkra, söyleşi, diğer bir ismiyle sohbet, deneme, eleştiri ve röportaj olarak kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. Kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi ve mektup. Bu başlık altında toplanmasının sebebi neymiş? Hepsi kişisel hayatı konu alan metinlermiş. Sözlü anlatım türlerimiz ise sunum, panel, tartışma, konferans, açık oturum, sempozyum, münazara ve söylev diye alt başlıklara ayrılıyormuş. Şimdi biz sizinle gazete çevresinde gelişen metinlere bakalım. En ilk makale. Makale herhangi bir konuda bilgi vermek, bir konuda görüş ve düşünceler öne sürmek, desteklemek için yazılan bilimsel yazılardır. Şimdi makalede bilmeniz gereken en önemli maddemiz bilimsel yazı olması. Bilimsel yazılar ne, ne yapar? Bilgi verir. Bilimsel yazılar ne yapar? Düşünceler öne sürer. Dediğim gibi bilimsel yazı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Açık, anlaşılır ve ciddi bir dil kullanılır. Zaten bilimsel yazılarda nedir? Konuşma dili olmadığı için ciddi bir dil kullanılmak zorundadır. Uzmanlık gerektiren bir türdür. Çünkü bilimsel yazılardır. Didaktik özellikler taşır. Didaktik özellik neydi? Bilgi veren, değil mi? Hep arkadaşlar bakın, makalenin bütün özelliklerinin, bütün maddelerin hepsi bilimsel yazılar başlığının altında toplanıyor. Konu sınırlaması yoktur. Ancak güncel olaylar makale konusu değildir. Güncel olaylar genellikle fıkranın konusudur. Araştırma ve incelemelere dayanır. Şimdi bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Türk edebiyatında ilk makale Şinasi ile Agah Efendi'nin birlikte çıkarttıkları ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'de Şinasi'nin yazdığı Mukaddime başlıklı yazıdır. Şimdi Türk edebiyatındaki ilk makale kiminmiş? Şinasi'ninmiş. Hangi eseriymiş? Mukaddime. Bunu çok iyi bileceksiniz.
Diğer bir önemli makalelerimiz Ziya Paşa'nın Şiir ve İnşa, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Edebiyat Üzerine Makaleler, Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan. Örneğin sınavda nasıl gelir? Şiir ve inşayı verir, bunun hangi türe ait olduğunu sorar. Demek ki hangi türe aitmiş? Makaleye. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Diğer bir gazete çevresinde gelişen metinimiz ise söyleşi. Söyleşinin diğer bir adı neymiş? Sohbet. Sohbet herhangi bir düşünceyi yazarın karşısında biri varmış gibi günlük, sıradan ve rahat bir dille anlatan düşünce yazılarıdır. Şimdi rahat bir dil derken ne demek istemiş? Yani ciddi değil, sohbet gibi. Yazarın karşısında biri varmış gibi. Günlük, sıradan. Demek ki bu konuşma dili konuşma diliyle yazılıyor söyleşi. Servet-i Fünun döneminde bu türe musahabe adı verilir. Her konuda yazılabilir. Çünkü biz her konuda sohbet edebildiğimize göre sohbet de her konuda yazılabilir. Konu öznel bir biçimde. Öznel ne demek? Kişiye ait. Benim düşüncelerim yani. Öznel bir biçimde ele alınır. Konu kanıtlanmaya çalışılmaz. Yazar karşısında biri varmış gibi, yani sohbet edermiş gibi kaleme alır. Sorulu cevaplı cümlelere yer verilir. Sıcak ve samimi bir üslup kullanılır. Konu uzatılmaz, ayrıntıya girilmez. Dil oldukça yalın ve sadedir. Zaten ilk başta ne dedim? Öğretici metinlerin en önemli özelliği dilin yalın ve sade olmasıydı. Yeri geldikçe konu ile ilgili atasözlerinden yararlanılır. Şimdi önemli sohbet türlerimize bakalım. Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri, Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri, Şevket Rado'nun Eşref Saati. Az önce makalede söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Sınavda nasıl gelir? Ramazan Sohbetleri adlı eseri verir. Kimin olduğunu sorar. Veyahut Ramazan Sohbetlerinin hangi türe ait olduğunu sorar. Ramazan Sohbetleri neye ait? Sohbete ait. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.